Pasifik ard arda depremlerle ve sellerle sarsıldı. Pasifik Okyanusu'nda Samoa Adaları açıklarında 8,3 büyüklüğündeki deprem ve ardından oluşan tsunami beraberinde felaketi de getirdi. Ölü sayısı 100'ü aştı, onlarca kişi kayıp. Deprem 65 bin kişinin yaşadığı Amerikan Samoa'sından 190 kilometre açıkta meydana geldi. Depremin ardından Samoa kıyılarına yükseklikleri 2 metreye yaklaşan 3 tsunami dalgası ulaştı. Tsunami yüzünden çok sayıda yerleşim yeri sular altında kaldı. Amerikan Başkanı Barack Obama'nın afet bölgesi ilan ettiği Amerikan Samoa'sında durum ciddi. Bölgeye bir ay süreyle elektrik verilemeyeceği belirtiliyor. Sadece Samoa değil, Endonezya'da depremle sarsıldı. Endonezya'nın Sumatra Adası açıklarında meydana gelen depremin büyüklüğü Amerikan Jeoloji Merkezi'ne göre 7,9. Depremde onlarca bina ve köprü yıkıldı. Bazı binalarda yangınlar çıktı, köprüler tahrip oldu. Binlerce kişinin enkaz altında kaldığı tahmin ediliyor. Filipinler, Vietnam, Tayland ve Kamboçya'da sele teslim. Filipinler'de son 40 yılın en şiddetli seli yaşandı. Yalnızca 12 saatte bir aydaki toplam yağış miktarından fazla yağmur yağdı. Sel sonucu onlarca kişi hayatını kaybetti. Binlerce kişi evlerini terk etmek zorunda kaldı.
Keşke biraz daha yardım alabilsek. Evimiz yıkıldı, her şeyimiz gitti. İki çocuğum da hasta.
Evlerinden olanlar okullara ve kiliselere sığındı. Vietnam Hava Yolları Danang ve Hue'ye uçuşları iptal etti. Birleşmiş Milletler bölgeye yardım göndermeye başladı.